Uzun zamandır beklediğim o akıllı saat geldi ve bileğime taktım. Xiaomi'den geldi. Xiaomi Watch S bir Active. Biliyorsunuz Xiaomi geçtiğimiz aylarda bir lansman düzenledi ve en yeni akıllı saatlerini bizlere tanıtmıştı. Bu lansmanda gerçekten çok heyecanlanmıştım. Çünkü Xiaomi'nin bu sefer akıllı saatlere çok iyi özellikler, teknolojiler getirdiğini görmüştük. Xiaomi iki farklı şekilde bu akıllı saatini tanıttı. Bir tanesi Xiaomi Watch S bir, yani klasik saat olarak adlandırabileceğimiz bir günlük kullanımda kullanılan bir e, akıllı saat. Ama şu anda kolumda tuttuğum model ikinci seçenek olan Xiaomi Watch S bir Active. Daha çok sporcular için veya birden fazla spor dalıyla uğraşanlar için tasarlanmış bir akıllı saat. Bu akıllı saati yaklaşık bir iki gündür kullanıyorum ve bu videoda sizlere detaylı bir şekilde Xiaomi Watch S bir Active'i anlatacağım. Evet, fiyata bakmamız gerekiyor. Eğer ki bu akıllı saati almaya karar verdiyseniz ekranlarda şu an görüyorsunuz. Xiaomi'nin resmi sitesinde bu saati iki bin beş yüz liraya kadar alabiliyorsunuz arkadaşlar. Fiyatlar değişir mi? Elbette ki değişir. Çünkü e, artan kurdan dolayı artık fiyat e, dengemiz birazcık değişmiş durumda. Tabii bu Xiaomi'nin kendi sitesinde iki bin beş yüz lira. Farklı e, sitelere satış seçeneği geldiği zaman o fiyatları da bir göz atın dostlarım. Ben yine de sizler için açıklamaya bir link bırakacağım. Şimdi bu akıllı saati aldınız, eve getirdiniz. Öncelikle size şunu söyleyeyim. Tasarım gerçekten çok iyi. Eğer ki sporla çok uğraşan bir insansanız ve uyurken bile akıllı saatim benim kolumda olsun, uykumu tamamen izlesin ve benim bütün sağlık verilerimi kayıt altına alsın diyorsanız bu akıllı saate bir göz atabilirsiniz. Şimdi gelin bir kutu içeriğine bakalım. Kutudan neler çıkıyor? Sizler için güzel bir video hazırladım. Onu izleyelim. Daha sonrasında buradayız. Kutu içeriğini gördünüz. Şimdi de geçelim tasarım kısmına. Tasarımda daire şeklinde bir ekranı burada ilk olarak görebiliyoruz arkadaşlar. Kordonsuz olarak bu akıllı saat tam otuz altı gram ağırlığa sahip. Yani siz bu akıllı saatle çok rahat bir şekilde uyuyabilirsiniz ki zaten biz akıllı saatlerden istediğimiz en belirgin özellik bu. Ha, diyebilirsiniz ki ya ben Xiaomi Mi Band beş, Mi Band altı alacağım veya kullanıyorum. Tabii ki de onlarla uyumak daha rahat arkadaşlar. Orası ayrı bir konu. Tabii onlar bileklik. Bu akıllı bir saat ve dairesel bir şekilde sizlerin karşısına çıkıyor. Hem günlük kullanımda bir sporcu saati havası ortaya koyuyor. Hem de klasik böyle beyaz renkli bir e, kayışında olduğunu belirteyim.
Ama siz farklı renk seçeneklerine göz atmak isterseniz internet sitesinde bulunan e, farklı renkleri tercih edebilirsiniz. Ayrıca bu kayışlar değişiyor. Kayış e, silikonlarına da yine Xiaomi'nin kendi sitesi üzerinden erişebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu silikon tarafına baktığımız zaman burada delikli bir yapıyı görebiliyoruz. Bu da spor yaparken terlemememize olanak sağlayan bir detay aslında. Çünkü buradaki bantlar sayesinde, açık olan bu aralıklar sayesinde rahatça bileğiniz nefes alıyor ve bu akıllı bileklik, akıllı saat kolunuzda fazla terlemeye olanak sağlamıyor. Ayrıca ekrandaki çerçeveleri beğendiğimi söyleyeyim arkadaşlar. Çizilmeye karşı dayanıklı bir ekran da burada bulunmakta. Şimdi geçelim bağlantı kısmına. Akıllı saati kutudan çıkardığınız andan itibaren eşleşmeye hazır bir şekilde geliyor. Türkçe arayüz sayesinde çok rahat bir şekilde bu akıllı saati yönetebiliyorsunuz arkadaşlar. Diyelim ki Xiaomi bir telefon kullanıyorsunuz. İlk olarak Bluetooth'a eşleştirdikten sonra Mi Fitness uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Zaten saatin kurulum ekranında sizlere bir kare kod çıkıyor. Bunu telefonunuza okutarak uygulamaya direkt olarak erişebiliyorsunuz. Burada dikkat ettiğim en önemli konu şuydu. Bu akıllı saat hem bir Xiaomi telefonda, yani Poco X üç Pro'da kullandım, hem de bir iOS cihazla eşleştirdim. Şöyle sıkıntılar gördüm. Mesela Android cihazlarda çok senkron bir şekilde çalışıyor. Tüm verilerinizi kayıt altına alıyor. İşte kamera işlevleri, bildirimlerin anında düşmesi gibi olaylara erişebiliyorsunuz ama iOS cihazda bu durum farklı arkadaşlar. Mesela kamera sensörü çalışmıyor. Yani kamera arayüzüne girdiğiniz zaman saatte telefonun ekranından bir fotoğraf çekmek istediğinizde bu durum mümkün olmuyor. Mesela bildirimleri iOS cihazda anlık olarak alamıyorsunuz veya bazı bildirimler gelmiyor. Tabii bu akıllı saat Xiaomi olduğu için ve ekosistem de Xiaomi olursa şayet daha iyi bir eşleşme, daha iyi bir ekosistem deneyimi elde edeceksiniz. Şimdi geçelim bu bağlantı kısmından sağlık verilerimize. Arkadaşlar bir spor yapıyorsunuz değil mi? Diyelim ki koşu antrenmanına çıkmak istiyorsunuz. Barometre sayesinde günlük hava akışını elde edebiliyorsunuz. Mesela koşu antrenmanınızı ayarlayabiliyorsunuz. Uygulamanın arayüzüne girdiğiniz zaman dilediğiniz kadar kayıt altına alabildiğiniz bölmeler bulunmakta ve bu ayarlar sayesinde ne kadar kalori yaktığınızı, günlük kaç adım attığınızı, kalp atış hızınızı, stres takibinizi, uyku takibinizi, sağlıkla ilgili aklınıza gelen bütün verileri bu uygulama arayüzünden erişebiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca kadın izleyicilerimiz de varsa kadın sağlığını çok optimize bir şekilde kayıt altında tutan bir ayar bulunmakta. Şimdi yüz on yediden fazla spor modu olduğunu belirteyim arkadaşlar sizlere. Bunların on yedisi profesyonel olarak bizlerin karşısına çıkıyor. Ayrıca on iki gün pil ömrünü de biz bu akıllı saatte görebiliyoruz. Şayet pil tasarruf modunu alırsanız bu durum yirmi dört güne çıkıyor. dört yüz yetmiş miliamperlik bir bataryayı Watch S bir Active'de görebiliyoruz. Peki şarj olma süresi ne kadar derseniz iki buçuk saatte bu akıllı saati sıfırdan yüze full şarjla ulaştırabiliyorsunuz. Ayrıca bu saatin akıllı sensörleri gerçekten çok iyi çalışıyor. İşte, e, kandaki oksijen değeri gibi, kalp ritmi gibi verileri hem kayıt altına alıyor hem de siz uygulama arayüzünden bunların işte diyorsunuz ki saat ondan akşam altıya kadar benim kalp ritmimi ölç veya sabah işte sekizde uyanıyorum, gece on ikide uyuyorum. Bu saat aralığında işte benim E, uyku takibimi yap, uykuda ne kadar horladım vesaire gibi durumları da kayıt altına alabiliyor arkadaşlar. O nedenle bir sağlık denetleyicisi konumunda bu akıllı saat, sizlere onu belirteyim. Bir diğer özellik olan N F C sensöründen bahsetmek istiyorum sizlere. N F C sensörü sayesinde bu akıllı saatle birlikte temassız ödemeler yapabileceksiniz. Ama şunu belirteyim, bunu üzülerek söylemek istiyorum. Mastercard'la çalışıyor ve ülkemize şu an aktif değil. Ülkemize geldiği andan itibaren diyelim ki bir alışveriş yaptınız ve telefonunuzla eşleştirdiniz. Mastercard'ınızı uygulamaya giriyorsunuz. Daha sonrasından N F C sensörü sayesinde P O S cihazını okutuyorsunuz ve ödemeyi tamamlayabiliyorsunuz. Ama şu anda gelmedi arkadaşlar. Keşke gelseydi. Bu bizim için çok rahat bir ödeme yöntemi olacaktı. Şimdi geçelim buradan ekran tarafına. Çok özellik anlattım. Bu arada saatin bayağı bir özelliği var. Ekrana daha şimdi yeni gelebiliyoruz. Bu ekran tam bir nokta kırk üç inç boyutunda ve dört yüz altmış altıya dört yüz altmış altı piksel çözünürlüğünde ve AMOLED bir ekranla geliyor. Evet, AMOLED olması gerçekten çok güzel. Ve şunu belirteyim. Gün ışığında bu akıllı saati kullanırken parlaklığın bir hayli fazla olduğunu gördüm. Diyelim ki spor yapıyorsunuz ve bir koşu antrenmanındasınız veya bir futbol e, müsabakasındasınız. Bu nedenle akıllı saatinize baktığınız zaman parlaklığın çok iyi bir şekilde sizlerin karşıladığını görüyorsunuz. Bir bildirimi, mesajı okumak istediğiniz zaman burada parlaklık size çok iyi bir şekilde etki ediyor. O nedenle gün ışığında olsanız bile ekranı çok rahat bir şekilde okuyabiliyorsunuz. Ayrıca bu akıllı saatin kadranına baktığımız zaman iki yüzden fazla özelleştirebilir kadrana ulaşabiliyorsunuz. Bunu hem uygulama arayüzünden hem de ana ekrana basılı tuttuktan sonra gelen kadranları görebiliyorsunuz. Mesela şu anda ekranlarda görüyorsunuz. Kullandığım kadran bir uzay temalı kadran. Mesela Xiaomi'nin telefonlarında bu işte M I U I on iki nokta beşten sonra daha fazla görmeye başlamıştık. Animasyonlu duvar kağıtlarını görüyorduk. İşte Mars e, animasyonu, işte ne bileyim dünya animasyonlarını gerçekten çok seviyorduk biz Xiaomi telefonlarda. Bu durumu akıllı saate de getirmişler. Gerçekten çok hoşuma gitti. Ekranda sevmediğim tek bir özellik altmış hertz arkadaşlar. Tamam diyebilirsiniz ki çoğu akıllı saatte altmış hertz var ama artık bu akıllı saatlerin de bir doksan hertz, yüz yirmi hertz'e çıkması gerekiyor. Çünkü tamam arayüz gerçekten çok akışkan. Çünkü içerisinde M I U I Watch arayüzü bulunmakta. Biliyorsunuz Xiaomi lansmanda bunu açıklamıştı. Apple'dan birazcık örnek alıyor gibi arkadaşlar. Watch O S gibi. Arayüz gerçekten çok iyi ama dediğim gibi ekran e, tazeleme oranı bir tık fazla olabilirdi. Ekran benim gerçekten çok hoşuma gitti. Onları sizlere söyleyeyim. Ve diğer bir olay. Bu akıllı saat suya karşı dayanıklı mı? Evet, dayanıklı. beş atmos. Yani bu elli metreye kadar su altında bu saati kullanabiliyorsunuz. Ve şunu da sizlere söyleyeyim. Yüzmeye uygun şekilde tasarlanmış bir akıllı saatten bahsediyorum sizlere. Ayrıca bu akıllı saatin içerisinde mikrofon ve hoparlör de bulunmakta. Siz bu akıllı saate bir kulaklık da bağlayabiliyorsunuz. Mesela Xiaomi Flip Buds Pro.
Akıllı saatin arayüzüne giriyorum. Ayarlar kısmına giriyorum. Kulaklık diye bir sekme bulunmakta. Buraya girdikten sonra kulaklığımı direkt olarak görüyor ve saat üzerinden ben kulaklığımı eşleştirebiliyorum. Çok hızlı bir şekilde müziklerimi değiştirebiliyorum. Burada çift bantlı G N S S sisteminde olduğunu belirteyim. Bir müzik dinliyorsunuz koşu yaparken ve haritanın da doğru olması gerekiyor. Çünkü sizin e, konumunuzu çok net bir şekilde algılıyor ve sizin gitmek istediğiniz yeri çok net bir şekilde gösteriyor arkadaşlar. O nedenle çift bantlı G N S S sistemi de gerçekten çok güzel olmuş bu akıllı saat için. Şimdi geçelim mikrofon testine arkadaşlar. Çünkü bu akıllı saat üzerinden bir görüşme yapabiliyorsunuz. Mesajlarınızı yönetebiliyorsunuz. Ama bir akıllı saatten beklediğimiz bizim ne olabilir? Tabii ki de karşı tarafla bir görüşme yaparken sesimizin karşı tarafa net gitmesi, değil mi? Bunu bakalım bu akıllı saat nasıl yapıyor? Bunu izleyelim. Daha sonrasında buradayız.
Şu anda mikrofon testiyle karşınızdayım arkadaşlar. Duymuş olduğunuz ses Xiaomi Watch S bir Active'den geliyor. Şu anda görmüş olduğunuz gibi şurada bir e, üç boyutlu yazı çalışıyor. Onun sesini de alıyorsunuz. Bir de ofisin içerisinde sesli bir ortamda konuşacağım. Mikrofonu o şekilde test edeceksiniz. Bir elimde telefon var. Bir elimde de saat var. Şu an sesli bir ortama geldim. Sesli bir ortam, hatta bayağı sesli bir ortam. Saatin mikrofonunu bu şekilde test edebilirsiniz. Biraz daha böyle kalabalık bir ortama gireceğim sizler için. Mesela sesimi şu anda nasıl alıyorsunuz arkadaşlar? Bunu yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sesli bir ortama girdim, herkes sustu. <laughs> Evet, görmüş olduğunuz şekildeydi. Yorumlarınızı aşağı yazabilirsiniz.
Bu akıllı saatte beğendiğim bir diğer özellik alt tuşu zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Çoğu akıllı saatte bulunmak. Bu tuşa üç kere ard arda bastığınız zaman acil durum kişisini arıyor. Mesela Allah korusun başınıza çok kötü bir olay geldi arkadaşlar. üç kere ard arda bastıktan sonra uygulamadan eşleştirdiğiniz bir kişi. Mesela diyorum ki ben işte Salih'i acil durum kişisine koyuyorum. Benim başıma bir şey geldiği zaman Salih'i ben üç kere bastıktan sonra arayacağım otomatik olarak ve Salih bunun acil durum olduğunu anlayacak ve bana yardım edecek gibi gibi bir özellik olmuş. Bu gerçekten benim çok hoşuma gitti. Yani bir akıllı saat sağlığınızı tamamen yönetiyor. Verileri kayıt altına alıyor ve sizin gerçekten e, aslında günlük hayatta yapmış olduğunuz spor verilerinizi, sağlığınızı ve kişisel bakımlarınıza e, gerçekten önem veriyor diyebilirim. O nedenle akıllı saatlerin bence hayatımızdaki yeri gerçekten önemli diyebilirim. Şimdi videonun yavaş yavaş sonlarına doğru yaklaşırken artık akıllı saatin bütün özelliklerini sizlere anlattım biliyorsunuz ama uygulama arayüzü ile ilgili belli başlı e, problemler var. Bir kere bunları anlatmam gerekiyor arkadaşlar. Nedir bu? Mesela uygulamaya girdikten sonra Bluetooth telefonuna eşliyorsunuz rahat bir şekilde ama uygulamada cihaz ekle kısmına basarken bazen cihazlar gözükmüyor. Hani cihazınızı göremiyorsunuz. Bunu nasıl çözeceksiniz? Öncelikle uygulamanın üstüne tıklıyorsunuz. Yani Mi Fitness'ın üzerine tıklıyorsunuz. Uygulama izinlerini görüyorsunuz ve bütün uygulamalara izin verdikten sonra Uygulamayı bir kere kapatıp açtıktan sonra artık cihazınızı rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Ben uygulama arayüzünü beğendim arkadaşlar. Ekranda şu anda uygulamanın ekran kaydını görüyorsunuz. Mesela baktığınız zaman bu kısımda kendi verilerinizi görebilmek mümkün. Zaten ana ekranda direkt bunu görüyorsunuz. Bir diğer kısma geldiğiniz zaman saat kadranını, şarjınızın ne kadar kaldığını, aşağıya doğru indiğiniz zaman burada belli başlı modları görebiliyorsunuz. Mesela buradan aşağıya doğru inelim arkadaşlar. Ne var burada? Acil durum çağrısı. Az önce anlatmıştım. Buradan bir kişi ekleyebiliyorsunuz. Hava durumu, işte uyku takibi, veri gibi belli başlı özellikleri de görebiliyorsunuz. Evet dostlar, sizlere Xiaomi Watch S bir Active'i anlatmış bulundum. Neler düşünüyorsunuz? Bunu yorumlar kısmında lütfen belirtin. Ayrıca video hoşunuza gittiyse beğen butonuna basarak bizlere destek olabilirsiniz. Vaktiniz varsa iki tane daha video gelecek. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.